Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çalışma masamı tanıtacağım. Hadi öyleyse başlayalım. Evet, bu köşedeki organizerden başlayalım. Burada altında bir kutu var ve üstünde de bir organizer var. Şuradan başlayalım. Burada böyle kalemlerim var arkadaşlar. Şöyle fosforlu kalemlerim var. Burada neon renkler, burada işte neon, pastel karışık. Burada da simli renklerim var. Onun hemen arkasında böyle yapıştırıcılarım var, uçlarım falan. Nasıl çok dağıldı. Evet ve şu hemen köşede de stabilolar var. Burada böyle iki renk stabilo var. Arkasında da bir tane mor renk var. Ben buna böyle inek deseni yaptım. Burada da ince stabilolar var. İnce fosforlu stabilolar var. Önünde de böyle simlerim var, bantım var. İşte kalem tıraşım var. Böyle. Burada ruj silgim var. Burada küçük notluğum var. Burası bu şekilde. Hemen altındaki çekmece kısmına bakalım. Bunu böyle çıkarıp bakmam lazım. Burada arkadaşlar stickerlar var. Böyle bunları tanıtmayacağım ya da tanıtayım. Şöyle meyveli işte kurallar var burada. Burada böyle kızlarım var. Burada da yine böyle bunun da yarısı yok. Böyle. Burada da gülen yüzlerim var. Buraya geçelim. Burada böyle bir silgi setim var. Burada tükenmez kalemlerim var. Burada fosforlu kalemlerim var. Kemik. Buna şişe mi bu? Neyse bilmiyorum. Burada da hap şeklinde fosforlu kalemlerim var. Evet, şimdi altındaki kutuya geçelim. Burada böyle karman çorman şeyler var. Burada kendi kendime yaptığım bir jurnalim var. Saçma. Maskem, İngilizce dersi için bir saat. Burada minişlere ranza yapmıştım ama birazcık koptu. Burada silikon tabancam var. Altta da bir tane defterim var. Yani burada çok bir şey yok. Evet, şimdi yanındaki organizere geçtik. Bu arada bunun arasında da şey iki tane silikon çubuğu var. Bir de böyle figürlü silgiler var. Ben bu organizeri aslında çok seviyorum ama böyle ne dolduracağımı bilmediğim için birazcık karman çorman. Ama olsun. Burada kesinlikle çok alakalı olan iki tane tarağım var. Yani neden tarak koydum bilmiyorum ama dolu dursun diye koydum. Burada zımba telim var. Bunu böyle kenara koyalım. Buraya böyle mandalları astım. Buraya da böyle bir notluk yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle hemen gözümün önünde olsun notluklarım diye. Bu arada elimi de kedi çizdi. <laughs> Burada ince uçlu tükenmez stabilolarım var. Birkaç tane kurşun kalemim var. Şöyle arada da avokadolu bir dolma kalem. Bir sürü renkli dolma kalem var. Bu köşede yine çok saçma şeyler var. Evet arkadaşlar, bu köşede işte toka ve saçma sapan süs eşyaları falan var. Bu kısmında böyle hayvanlı silgilerim var. Birazcık bunun tipi kaymış. Şöyle olacak bu.
Evet. Arkasında iki tane şöyle damgam var. Burada kulağı delik olmayanlar için böyle bir küpe mi neyse işte ondan var. Burada iki tane çok tatlı duruyor. Onun için yemeğe kıyamadığım şekerlerim var. Burada da delgeçlerim var. Aşağı çekmeceye geçelim. Burada yine bir kalp. Hemen açıyorum. Evet, çekmecemin içinden de <laughs> ve saçma bazı şeyler var. Burada Patafix öyle bir şey de adı her neyse. Burada cetvellerim var. Burada 100. yıl paralarım var arkadaşlar. Böyle. Burada ataçlarım var. Ataşlarım var. Burada yine notluğum, burada bir aynam, burada kalem tıraşım, burada not defterim var. Altına tükenmez kalemim var. Mum boyam var. Daha sonra böyle bir uç var. Evet, yanında da böyle bir çöp kovam var. Şöyle alayım. Üstünde de arkadaşlar bunu yeni görüyorum. Böyle çizdiğim manzara resimleri var. Böyle. Burada çöp kovam. Ve burada da iki tane kutu var. Kutuların içlerine bakalım hemen. Evet, şuradan başlayalım. Burada kalem tıraşlarım var. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Böyle. Kalem tıraşlarım var yani. Alt kısımda da doğal taşlarım var. Benim bilekliğim kopmuştu. Bunun taşları da burada kaldı. Bunu kapatalım. Diğerine geçelim. Buna geçelim. Bunda da yine saçma şeyler var. Şimdi arkadaşlar saçmaysa at diyeceksiniz ama hani böyle birazcık gerekli, hani gerekli ama nereye koyacağımı da bilmiyorum. Yani onun için. Evet, burada böyle bir saatim var. Tabii o saat bozuk. Daha sonra burada böyle bir kolyem var. Bunu kuzenim doğum günümde almıştı. Rozet yapışmış ucuna. Evet, kolyem. Böyle. Daha sonra burada toka var birazcık. Birazcık da <laughs> rozetim var arkadaşlar. Daha sonra da kalem uçları var. Kalem süsleri yani. Daha sonra burada kum boyamadan kalan kumlarım var. Hatta kum boyamamı da göstereyim. Şuradan. Bakın bu şekilde. Burnundaki detayı ben ekledim. Çok kötü oldu. Neyse, bu şekilde bir kum boyama. Evet, bu kutuda da bunlar vardı. Hemen bunu da toplayayım. Evet, hemen kutunun yanında da böyle top model kuru boyalarım var. Bu şekilde. Burada da yine keçeli kalemler var.
Burada da saç tokası, lastik var. Evet arkadaşlar, yanında da böyle bir çanta astım ben buraya. Neden bunu astım bilmiyorum ama güzel duruyor, tatlı. Evet, masamın bir ucunda da burada A4 kağıtlarım var. Üstünde sticker'ım var. Daha sonra böyle deniz kabukları, işte içinde deniz kabukları olan bir filem var bu şekilde. Geldik en karışık yere. Burada arkadaşlar kalemliklerim var. Burada ilk olarak böyle kutularım var. İçinde böyle kuru boyalarım var yine. Burada kalemliklerim var. Tabii ki burası kalemliklerimin bir kısmı ve kalemlerimin de bir kısmı. <laughs> Ama ben hepsini masama sığdıramadığım için bazılarını masama koyuyorum. Genellikle çok kullandıklarımı masama koyuyorum. Kalemlerimi tek tek tanıtayım. Burada arkadaşlar böyle bir kalemliğim var, mor. Daha sonra böyle şeffaf bir, aslında bu makyaj kalemi. <laughs> Makyaj organizeri galiba. Ben bilmiyorum, ben kalemlik olarak kullanıyorum. Daha sonra burada böyle çok kötü bir kalemlik var ama neden bunu koyuyorum? Bazen arkadaşlar kağıttan bebek evleri falan yapınca tabii ki siyah renk çok lazım oluyor. Siyah, burada keçeli kalemlerim falan var. Evet. Burada böyle bir kalemliğim var. Burada en çok kullandığım kalemliklerden biri galiba bu avokadolu kalemliğim var. Daha sonra burada yehli bir kalemliğim var. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmayı unutmuşum. Ve son olarak, yok son değilmiş. Böyle bir popitli kalemliğim var. Daha sonra bu şekilde bir, bu çok kalemlik mi bilmiyorum ama şöyle açayım. Elimle de çok zor oluyor cidden, açamıyorum. Açtım. Şöyle. Bu şekilde. Burada kuru boyalar, kuru nereden çıktı? Pastel mi, mum mu, her neyse. Silgisi var. Kuru boyalarım var. Yine bir silgi var. Ve keçeli kalemler var. Böyle bir kitap ayracı var. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ve şu köşede böyle bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Böyle led var. Led astım bu şekilde. Şu anda aydınlık olduğu için çok belli olmuyor. Ama karanlıkta çok güzel oluyor. Böyle buradan gidiyor. Ve ben buraya aydınlatmayı bulamadığım için buradan böyle çıktım. <laughs> Birazcık mantıksız oldu ama olsun.
Buradakileri de kapatalım. Şimdi geldik üst kısma. Üst kısımda ilk olarak böyle bir makaron fosforlu kalemim var. Burada bilekliklerimi koyduğum bir organizerim var. Şu hepsini tek tek hemen göstereyim. Evet. Böyle başlayalım. Burada bu şekilde bilekliğim var. Böyle bunu çok sevmiyorum ama olsun. Bunu da çok sevmiyorum. Böyle buz mavisi gibi. Burada böyle. Bu çok karışık ve küçük. Bunu çok seviyorum. Ve burada da doğal taşlı bilekliğim var. Şöyle göstereyim sizlere. Kamera çok netlemiyor ama şey gösterebildiğim kadar göstereyim. Benim aralarından favorim şu mor olan. Daha sonra şurada böyle bir yeşil var. Aslında bunlar çok güzel görünüyor böyle şeffaf gibi, şeffaf gibi, şeffaf gibi ama kamera çok netlemediği için maalesef çok gösteremiyorum. Burada bunu da çok beğeniyorum. Bu arada burnum tutmuyor arkadaşlar. Ses sizi rahatsız ediyorsa özür dilerim. Evet, bunu da hemen koyalım buraya. Şimdi bunlara geçtik. Çok karışık bunlar. Çok fazla tanıtmayacağım. Burada böyle simli yapıştırıcılarım var. Burada tato kalem, dövme kalemi diyeyim ben buna. Dövme kalemim var. Burada yine fosforlu kalemlerim var. Bunlar kadar çok fazla seti olmadığı için buraya koydum. Yine böyle burada simli keçeli kalemlerim var. Arkada da böyle keçeli kalemlerim var. Diğeri çok karışık arkadaşlar. Şöyle alayım. Burada oje şeklinde fosforlu kalemler var. İşte önde böyle bir pompon, böyle bir bu avokado oldu. Bu da çok minnak hali. Burada böyle kalemlerim var. Ben bununla resim de çizmiştim. Burada makaslarım var. Ve kırmızı kalemlerim var. Burada da tahta kalemlerim var arkadaşlar. Ve araya şöyle bir silgi kaçmış ve fosforlu kalem kaçmış ama olsun. Şimdi buraya geçeceğim. Buraya hiç göstermek istemiyorum çünkü burası da yine çok karışık. İlk olarak üstünde böyle bir koli bandım var ve çift taraflı bantım var. Hemen alayım. Şöyle. Altındakileri aslında göstermeyecektim ama hızlıca bir gösterip geçeyim çünkü altı çok karışık. Şöyle bakın. Tabii gösterebilirim, çok da karışık değilmiş. Buradan başlayalım. Burada önde kalem tıraşlarım var. Burada dudak lip balmlarım, lip balmlarım var. Burada ojelerim var. Burada da bir tane gül suyu var. Evet, bu kadar. Buna geçelim. Burada kolyelerim, küpelerim, renkli bantlarım, şekilli bantlarım. Burada dakstillerim var. Bu arada bu dakstillerin de videosunu çekmiştim. Ama arkadaşlar ben videoda bu daksili çok sıvı demiştim. Ama hani böyle bir gün falan bekleyince baktım bu kurumuş. Ama hala olsun, hala çok sıvı ve kötü. Bunu da hızlıca gösterdiğimize göre bunu da hemen koyalım buraya.
Şimdi geldik buraya. Burada da kalemlerim var. Bu kalemlikten başlayalım. Burada uçlu kalemlerim var. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Böyle göstereyim. Aralarından favorilerimi göstereyim. Daha yeni sizinle birlikte şu tükenmez kalemlerin arasına koyduğum bu kalemim. Bu kalemim de çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bunu da seviyorum aslında. Bu da kaliteli. Bu üçüne bayılıyorum. Ama aralarından en rahat olan kesinlikle bu. Şöyle diğerlerini de ben yine şöyle göstereyim de birazcık. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi kalem buraya sığdırdım. Uuu, çok güzel. Arada kalemi de göstermeden geçtik. Böyle kedili bir kalemlik. Bunu kenara koyalım ve buradan diğerini alalım. Bu arada daha yeni şuradaki dikkatimi çektim. Bunu göstermeyi unutmuşum. Burada da best friend kolyelerim var. Neden iki tane iki best friend sen derseniz arkadaşlarımın bana aldıkları, hani bana iki arkadaşım birden aldım kolyeyi. Onun için mesela birinde best yazıyor, birinde friends yazıyor. Mesela bir dondurmalı, bir de unicornlu bu şekilde. Neyse diğerine geçelim. Bu da böyle bir kalemlik. Sadece bu çeşidi kalmıştı biz BİM'e son gittiğimizde. Ve BİM'den aldım. Onun için bunu aldım. Yoksa ben bunu almazdım. Olsun. Burada da keçeli kalemlerim var. Böyle bir beyaz kalemim var. Bu şekilde bu da. Bu boş. Buna geçelim. Burada çok süslü kalemlerim var. Burada bu şekilde bir kalemim. Burada squishy'li kalemlerim. <laughs> Squishy kalemlerim. Burada böyle tükenmez kalemim. Burada krem şeklinde tükenmez kalem. Burada ananas şeklinde. Burada da görünmeyen kalem var. Bu kalemlikte de kuru boyalarım var. Bunda kurşun kalemlerim var. Aralarında böyle keçeli kalemler de var. Ve hepsini kediler tabii ki mahvetti. Tam netlemiyor bu şekilde. Burada da yine tükenmez kalemlerim var. Bunun içindekinde de tükenmez kalemlerim var. Böyle inek desenli. Yanındaki de boş. Geldik son kısma. Son kısımda da bu şekilde. İlk olarak burada böyle bir sepetim var. Burada çiçeklerim var. Üçü de kaktüs. Burada zeka küpüm var. Tabii ki ben bunu çok fazla karıştırdım. Çünkü çok fazla karıştırdım ve çözemiyorum. Burada da böyle dünya modelim var kalem tıraşlı. Ve arkadaşlar ben bu malzemelerle sade sipariş de hazırlıyorum. Ben sade sipariş yazmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.